Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu video ile ilk defa kanalıma geldiyseniz ve kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok'ta da çok aktifim. Oralardan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Artık sınavlarım bitti. Bu sene üniversitemde yok. O yüzden YouTube'a haftada iki üç içerik bulursam üç tane haftada, yani kesin bir tane video atmaya çalışacağım. O yüzden kanalıma mutlaka abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bu video benden çok fazla isteniyordu. Gerçekten D G S'yi kazandığım o videodan itibaren çocuk gelişimi hakkında bilgi, auzef hakkında bilgi çok isteniyordu. Ben de size şöyle A U Z E F'ten başlayarak çocuk gelişimi hakkında bilgilerimi paylaşmak isterim. Öncelikle bir dipnot düşeyim. Ben bu videoda sizlere söylediğim hiçbir cümlem demoralize etmesin. Ben size gerçekleri söyleyeceğim. O yüzden baştan bir uyarı yapayım. Yoksa motivasyonunuzu kırmak asla haddime değil. Asla da böyle bir şey olsun istemem. Hadi uzatmadan hemen videoya başlayalım. auzef şu şekilde İstanbul Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesini tercih etme sebebim kesinlikle boş zamana ihtiyacımın olmasıydı. Hatta çoğu kişi iki yıllıktan dört yıllığa geçiş yaparken A U Z E F'i seçerken şu düşünceyle seçiyor. iki yılda bir işe girerim, işte çalışırım hem de okurum, dört yıllık mezun olurum. Bu şekilde düşünceleriniz varsa sizler de A U Z E F'i tercih edebilirsiniz tabii ki. Muş Alparslan Üniversitesi Çocuk Gelişimi Meslek Yüksekokulu'ndan mezun oldum. Daha sonra D G S ile ilk yılda A U Z E F'e geçiş yaptım. Benim her zaman hedefim A U Z E F'i kazanmaktı. Çünkü sosyal medya ile uğraşıyorum. Birçok sosyal medya hesabım var. O yüzden sosyal medya yöneticiliği yapıyorum. Buralara da içerik ürettiğim için ve bunların da çok fazla zaman aldığı için o yüzden açığa geçmek benim için en mantıklı karar oldu ve buraya geçtiğimde bu sebeple hiç pişman olmadım. Çünkü örgünle açık öğretimin şu an hiçbir farkı yok. İşte açık öğretimde A U Z E F'de şu an aynı haklardan yararlanabiliyorlar. Hastanelere alım oluyor. İşte sağlık kurumlarına, aile ve sosyal politikalara alımlarımız oluyor. Ama şu şekilde geçenlerin sayısı çok çok daha fazla. Çocuk gelişimini okuyorlar. Pedagojik formasyon alarak okul öncesi öğretmeni olabiliyorlar. Çoğu kişinin burada düşüncesi bu şekilde. Sizlere de tavsiyem zaten çocuk gelişimindense okul öncesi öğretmenliğini yapabilmeyi düşünüyorsanız, yani ben açıkçası o gücü kendimde görmediğim için abimin eşi, yengem de bir okul öncesi öğretmeni anlatıyor. Ben kendim de gördüm. Yani benim yapabileceğim meslek grubu değil okul öncesi. Yani gerçekten bu mesleği istemesini istiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten çocuklarımızı oraya emanet ediyoruz ve bir sinir anında, yani kendi çocuğuna tahammül edemiyorsan başka bir insanın çocuğuna da tahammül edemezsin ve ona şiddet uygular, bir şey yapar. Yani sadece atanmak için, atanma düşüncesi olarak atanmalara ben karşıyım. Sadece maaşına bakarak atanmalara karşıyım. Çünkü burada çocuğunu emanet ediyorlar. Mesela tıpı seçenler, biz sağlığımızı emanet ediyoruz o doktorlara. Hani sadece parası için, ataması için bu bölümü yapıyorsanız yapmayın. Ben bu düşünceye çok karşıyım. Çocuk gelişiminden önü açık mı dediğim gibi senede sadece bizim üniversite on sekiz bin mezun veriyor. yirmi bin de olabilir. O kadar mezunu var. Gerçekten önü çok çok fazla. Alımlar zaten ortada. iki yılda bir biz P üç sistemine göre atanıyoruz. iki yılda bir atamamız oluyor ve senede iki yüz üç yüz tane alım oluyor ve bu alımların çoğu da seksen beş doksan beş bandındaki kişiler oluyor. Tabii ki yapamaz mısınız? Yapabilirsiniz. O sizin elinizde. Ne kadar çalışırsanız emeğinizin karşılığında alırsınız. O ayrı bir durum. Kendinize güveniyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Burada da hani demoralize asla etmiyorum sizi. Yapan kesinlikle yapıyor yani. Hiçbirimizden ne farkı var? Onların bizden bir tek daha fazla çalışıyor olması. Başka söyleyebileceğim şey ise auzef stres dolu bir okul olduğunu söyleyebilirim. Bazı hocalar örgün sistemi istediği için, AUZEF'e karşı olduğu için kesinlikle sizlere takıyor ve o kadar kelime oyunu yaparak sınav yapıyorlar ki yani ben şu an üç hayatımda üç ders görmemiş kişi olarak ilk defa bu sınava kaldım ve bu da şu son üç ay yaşadığımı bir ben bir Allah bilir. Gerçekten aşırı stres dolu bir dönem geçirdim. beş altı kiloya kadar hiçbir zaman stres mideme vurmazdı. İlk defa stres mideme vurmaya başladı. Gerçekten stres dolu dönemde benim için, çünkü acaba geçecek miyim, kalacak mıyım, mezun olacak mıyım, dönemim uzayacak mı? Sürekli bu düşünceler. Şu an Telegram grubumuza girmenizi çok isterim. Oradaki yazılanları okumanızı çok isterdim. İşte eşinden muzdarip niye diyor? Ben eşime derdimi anlatıyorum, kimse inanmıyor. Gerçekten burada biz bir tek birbirimiz, bu üniversite okuyanlar, eşler bile, dedikleriniz bile anlamıyor sizi. Yani bu stresi saçma buluyorlar. Niye bu kadar? Biz düşün, sınavdan çıktık, kimse doğruları karşılaştıramıyor bile. Çünkü acaba diyor P D F'te yazan farklı şey mi? Çok değişik. Size asla anlatamam. Bunun stresi ayrı. Bizim sınavlarımız şu şekilde. Bize finalde geçme notu kırk, kırkın altında virgül de otuz dokuz virgül yetmiş beş alırsanız kalıyorsunuz. dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Atma lüksünüz yok. Biliyorsanız bildiğinizi işaretleyeceksiniz. Yoksa yanlış oluyor. Doğrunuzu götürüyor. dört tane de bir taneye götürüyor. Ondan sonra eğer mezuniyete üç ders sınavına kalırsanız baraj elliye çıkıyor. ellinin altında alır, aldığınız takdirde tekrar kalıyorsunuz ve döneminiz uzuyor. Yine yanlış yapma hakkınız yok. Atma hakkınız yok. Yine dört yanlış bir doğruyu götürüyor ve her ders için otuz dakika süre veriliyor. yirmi tane soru var, otuz dakika süreniz var. Cumartesi pazar oluyor sınavlarımız ve herkes kendi üniversitesinde giriyor sınavlara. Herkes kendi ilinde bulunan üniversitelerde hafta sonları cumartesi pazar günde üç tane sınava giriyoruz. Eğer üstten ders alıyor, günde dört tane beş tane sınava da girebiliyorsunuz. Onun ayrı ayrı sizlere saatleri veriyor. Giriş belgeniz var. O giriş belgesiyle aynı Ö S Y M sınavına girer gibi jandarmalar, polisler üzerinizi arıyor. O şekilde sınava giriyorsunuz. Sınava telefon sokmak, çanta sokmak, bir şey, her şey yasak. Kalem, silgi, açacak, bu tarz şeylerle girebiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim. Biz iki yıllıktan mezun olduk. Bu üniversiteye geçtikten sonra bizi üçüncü sınıftan başlatma kararı aldılar. Bütün üniversite ayaklandı. Neden biz ikinci sınıftan başladık da bunlar üçüncü sınıftan başladı? Onlar da kendilerince haklı tabii. Twitter'da olay oldu. Tag açtılar, işte olmasın, iptal edilsin, hakları geçersiz olsun gibisinden. Biz, biz bu sefer ilk girer girmez stres yaşamaya başladık. Acaba bizi ikinci sınıftan mı tekrar başlatacaklar? Hani biz iki yıl okuduk ya örgün.
Tekrar üçten başlamak bizim işimize gelir. Çünkü sene kaybımız olmayacak. Tekrar strese girdik. Açıklama da yapılmıyor. Birinci dönem başlayana kadar bir stres içindeydik. Acaba bir karar değişecek mi? Bir şey olacak mı? Tekrar ikiden mi başlayacağız gibisinden. Sonra dönem başladı. Neyse derin bir oh çektik. Üçüncü sınıf yazıyor falan. Hatta kontrol ediyoruz defalarca gerçekten böyle mi diye. Girdikten sonra şey mevzusu çıktı. AUZEF öğrencilerine Denver iki testi verilmedi. Bu eğitim hiçbir üniversite kabul etmiyor. AUZEF'teki öğrencilerin bu testi alması. Biz bu sefer tekrardan ayaklandık. Çünkü çoğu hastaneye atanırsanız eğer hastane size şart sunuyor. Diyor ki bu zorunlu olacak bir test. Sen eğer bu testi almadıysan çalışmanı istemiyoruz. Çünkü şartımız Denver iki testi yapabilen bir çocuk gelişimci olması. Bu testi yapmaya hakkınız yoksa, eğer bunun belgesini almadıysanız kabul etmiyor. Biz bunun stresini yaşamaya başladık bu sefer. Neden bizim o testimiz olmasın? Neden bizim bu hakkımız olmasın diye. Biz yine ayaklandık. Açıklama yaptı. Yok olacak, biz kesin öğrencilerimizin arkasındayız falan filan. O şekilde hepimizi susturdular. Biz şu an dördüncü sınıf mezun oluyoruz ve hala daha bizlerle ilgili bir açıklama yapılmadı. Bu da tekrar bizim için bir stres konusu açıkçası. Diğer bir stres kaynağımıza gelecek olursak, pedagojik formasyonun AUZEF'lere kalkacağını söylentisi geçmeye başladı. Pedagojik formasyon artık AUZEF'lere verilmeyecek diye bir düşünceler başladı. Şu an zaten siz bu üniversiteye geçtiğiniz takdirde bütün örgünlerin size düşman olduğunu bir kere aklınıza kazıyın. Devlet sonuçta bize bu hakkı tanımış mı? Tanımış. Sonuçta böyle bir hakkımız var. Bu haktan yararlanabiliyor muyuz? Yararlanabiliyoruz. Buraya gelenlerin çoğu meslek lisesi mezunu. iki yıllık örgünden geldik. Yani bu dersleri hepsini teker teker gördüğüm derslerdi. Benim şu an mezuniyeti üç derse kaldığım sınav benim bir yıl bir dönem boyunca aldığım dersti. Ve onu A A ile geçmiştim ben. Başarıyla geçtiğim bir dersti. Bu bölümde hocamız sayesinde geçemiyorum. Halbuki bildiğim ders, bildiğim şeyler. Giriyoruz sınavda yapamıyoruz. Çünkü hoca bize antin kuntin TÜİK verilerine kadar soruyor. Neyse bu konulara çok girmek istemiyorum. Gerçekten stres dolu bir üniversite olduğunu söyleyebilirim. İletişime geçebileceğiniz insan yok. Yüz yüze görüşmektense sürekli mesaj yoluyla yazıyorsunuz ve bu da süreci uzatıyor. Bir de sizi kale alan insan sayısı azalıyor falan filan derken daha çok yoruluyorsunuz. Eğer bunları göz önüne alarak yine tercih edeyim, yapabileceğim bir şey yok diyorsanız tabii ki tercih edebilirsiniz. Hani sizin için bunların pek bir önemi yoksa, başaracağınıza inanıyorsanız yapabilirsiniz elbette. Yani yapamayacak şey yok. Tabii ki her şey yapılabilir ama bazı kararlar, kanunlar onların elinde oldukları için sizi sadece strese sokacaktır. Bunu da aklınızda köşesinde olsun diye sizlere söylemek istedim. Okul öncesi kazanma şansınız yoksa, özelde düşük puan yaptıysanız çocuk gelişimi iki yıllık okuyabilirsiniz. Daha sonra açık öğretime geçebilirsiniz ya da yine iki yıllık örgüne geçebilirsiniz. O kendinizi geliştirme isteğinize bağlı. İstediğiniz üniversiteye hayalinize göre geçebilirsiniz. Daha sonra pedagojik formasyon. Benim tavsiyem tabii ki örgün. Örgün her zaman daha iyidir. Bilgi konusunda, kendinizi geliştirme konusunda ama tabii ki şu an kendimi geliştirmek için ek eğitimler almayı düşünüyorum. Onlar çok daha ayrı konular. Onlar hakkında da başka videolarda konuşuruz. iki yılı geçtikten sonra yine iki yıl çocuk gelişimi okuyup pedagojik formasyonu okul öncesi öğretmeni olarak ya da özel eğitim öğretmeni olarak atama şansınız mevcut. Kendinize K P S S'ye girersiniz. Hangi puan türünden alıyorsa o puanlara göre eğitim bilimleri, Ö A B T falan çalışabilirsiniz. O şekilde atamanız inşallah gerçekleşir. Şu an okul öncesi çok revaçta. Şu beş altı yılda en gözde mesleklerden birisi olacak. Her mahalleye de kreş açma, anaokulu, ana sınıf açma gibi bir düşüncesi var. O yüzden bence çok önü açık bölümler girmenizi tavsiye ediyorum. Yani genel olarak auzef bu şekilde. Gerçekten hani boş vaktiniz olsun istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Çünkü çoğu kişi yani maalesef durumlar gereği ailesine yardım edebilmek için, kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmek için ek işe ihtiyaç duyuyorlar ve bunun için de bir üniversitede mezunu olmak istiyorlar. Açık öğretime geçerek bu şekilde de yapabilirsiniz. Hem işinize gidebilirsiniz hem de sınav zamanları zaten hafta sonuna denk geliyor. Çoğu iş yeri bunu tolere de edebiliyor. O yüzden bunu yapabilirsiniz. Yani bir de sadece AUZEF'te çocuk gelişimi bölümü yok. Birçok bölüm var. Girip bakabilirsiniz İstanbul AUZEF bölümlerine, hangi bölümlere tercih edebilirsiniz diye. O bölümlere girip onları da tercih edebilirsiniz. Tabii ki sıkıntılarından da bahsetmiş olayım diye bu videoyu çekmek istedim. Birazcık da sizlere sınav sistemimiz hakkında bir bilgi vermek istedim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Yine merak ettiğiniz şeyler olursa mutlaka yoruma yazmayı unutmayın. Eğer bilgim olursa cevap vermekten tabii ki çekinmem. Ben de mutlaka cevap vereceğim. Çekmemi istediğiniz içerikler de varsa lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince hepsini tek tek çekmeye çalışırım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.